A R N T V'den herkese merhabalar. Türkiye Millî Savunma Bakanlığı, M S B, kaynakları, Suriye'deki son duruma ilişkin olarak değerlendirmelerde bulundu. Türkiye Millî Savunma Bakanlığı, M S B, Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri ve Bakanlık Sözcüsü haftalık basın toplantısı düzenledi. Toplantının ardından bakanlık kaynakları Suriye'deki son durumla ilgili olarak sorular yöneltti. Kaynaklar, Suriye'deki son duruma ilişkin şunları söyledi. on Mart iki bin yirmi beş tarihinde Suriye hükümeti ile terör örgütü S D G arasında imzalanan mutabakattan bu yana terör örgütü S D G, anlaşma şartlarının hiçbirisini yerine getirmemiş, Suriye'nin siyasi birliğini ve toprak bütünlüğünü bozacak girişimlere devam etmiştir. Son olarak terör örgütü S D G'nin sekiz Ağustos'ta Haseke'de düzenlediği konferansta dile getirdiği ayrılıkçı söylemler, Suriye hükümeti ile imzaladıkları mutabakata uymamaktadır. Suriye hükümeti, ülke sınırları içerisinde tüm etnik, dinsel ve mezhepsel ayrılıkları sona erdirecek, kapsayıcı ve bütünleştirici bir anlayış sergilerken, terör örgütü S D G'nin kışkırtıcı ve bölücü tavırları süreci akamete uğratmaktadır. Suriye hükümetinin tek devlet, tek ordu çağrıları, bölgede uzun yıllardır beklenen huzur ve istikrar ortamı için elzemdir. Beklentimiz imzalanan mutabakata tam olarak uyulması ve sahada bir an önce tatbiki ile istikrarlı, huzurlu, güvenli ve terörsüz Suriye'nin inşasıdır. Biz en başından itibaren Suriye'nin siyasi birliğini ve toprak bütünlüğünü savunuyoruz ve bunu savunmaya devam edeceğiz. Bu kapsamda dün imzalanan Ortak Eğitim ve Danışmanlık Mutabakat Muhtırası ile bu isteğimizi bir adım daha ileri taşımış bulunuyoruz. Türkiye Millî Savunma Bakanı Yaşar Güler'in Suriyeli mevkidaşıyla imzaladığı Ortak Eğitim ve Danışmanlık Mutabakat Muhtırası'nın içeriğine ilişkin sorular üzerine kaynaklar şu bilgileri paylaştı. Suriye'nin terörle mücadelesine destek, savunma ve güvenlik kapasitesini artırma yönünde kararlılığımızı daha önce defalarca ifade etmiştik. Bu kapsamda on üç Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde Savunma Bakanları tarafından Ortak Eğitim ve Danışmanlık Mutabakat Muhtırası imzalandı. Bu imzayla işbirliği alanında kayda değer bir adım daha atılmış oldu. Söz konusu muhtıra ile askeri eğitim ve işbirliğinin koordinesi, planlanması, danışmanlık ile bilgi ve tecrübe paylaşımı, savunma ihtiyaçları doğrultusunda askeri teçhizat, silah sistemleri, lojistik malzemeler ve ilgili hizmetlerin tedarikinin sağlanması ve ihtiyaç halinde kullanımına yönelik teknik destek ve eğitim verilmesi hususları hedeflenmiştir. T S K'nın sahip olduğu bilgi birikimi, tecrübe ve deneyimi ile Suriye'nin terörle mücadelesine destek sağlamaya, savunma ve güvenlik kapasitesini artırmaya devam edeceğiz. Dedi. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. A R N T V ile kalın.